Hünkârım, sizi bu kadar kızdıran şey nedir?
Biz o açılışa gidemezsek paşa, milletin bize olan itimadı sarsılacak.
Ama bu kadar açık istihbarat varken,
Saltanat bize nasip oldu paşa. Bu Allah'ın kaderinde mevcut bir vaziyetti. Nasıl saltanat kaderle nasip oldu, ölüm de kaderledir.
siz o açılışa giderseniz, Allah muhafaza size bir şey olursa,
Okuyunuz paşa.
padişahımız Abdülhamid Han Hazretleri. Ben sekiz yaşındayım. Babam Yunan Harbi'nde şehit oldu. Annem de hastalandı. Onu da mezarlığa götürdüler. Bana yaşlı ninem bakıyordu. Bir amca geldi. Dedi ki, hünkârım senin için mektep açıyor. Mektebe gideceksin. Çok sevindim. Ama sizin açılışı yapacağınızı duyunca daha çok sevindim. Ben sizi görmeyi çok istiyorum. Geceleri rüyama giriyorsunuz. Bazen size baba diyorum. Sizi göreceğim için çok heyecanlıyım. Bir hediye yaptım sizin için. O kalabalıkta ben size baba diye bağırsam acaba beni fark edip yanınıza çağırır mısınız?
Bu evladımızın ümidini nasıl kıralım paşa? O açılışa gideceğiz. Bu evladımız için gideceğiz. Emniyet tedbirlerini alınız. Kader de kaza da Allah'tan.
Emredersiniz hünkârım.